Bak ne kadar güzel yapmış abi. Bak bu büyük D oğlum. Bak bu büyük D. Yandaki de küçük D. Yandaki de küçük D bak. Ne kadar güzel yapmış. Bak gördün mü sen güzel güzel anla diye. Abiler sana video göndermiş, abiler ablalar. Ya. Evet, sizin gönderdiğiniz videoları, alfabetik videoları Vektörle beraber izliyoruz. Vector de öğreniyor. Hepinize çok teşekkür ediyoruz gönderenlere. Şunlara bak, şuna şuna şuna. Spam benim, spam. Heh, durduralım videoyu. Öğrendin mi oğlum benim az bir şey de olsa? Öğrendin mi babacığım?
Ben anladım ama üccücük.
<laughs> Benim oğluşum anlamış ama öncecik anlamış. Oy benim spam. Aferin benim oğluşuma. Aferin benim spam'a. Hadi dön öteki videoları da izleyelim. Takipçilerimiz bir sürü videolar göndermiş. Dön babacığım. Heh, aferin benim zeki oğluma. Aferin. Başlatayım. Heh.
Vektörcüm bak.
Bak.
Bu büyük D, D.
Büyük D.
Bu küçük D, D.
Küçük D.
İkisini de babaya tekrar edersen olur. Bunlar da deniz büyük harfle. Bu da küçük harfle yapacaktım, yapamadım D.
<laughs>
Olsun, orayı da küçük harf yapalım. Ne kadar? Bak.
Bak ne kadar güzel yapmış büyük D küçük D değil mi oğluşum benim? He?
Ana.
Ne oldu?
Senin de üstünde D harfi var ki baba.
Benim de üstümde D harfim var. Ana hakikaten bak. Benim de üstümde D harfi var görüyorsunuz. Aferin benim spam. Aferin bak benim spam nasıl da biliyor hemen. Aferin benim oğluşum benim. Aferin lan sana. Ne güzel öğreniyorsun spa. <laughs>
Ben C harfini de biliyorum ki C harfiyle hayvan söyleyeyim mi ki baba?
Şimdi C harfiyle hayvan söylersen kafan karışır oğluşum benim. Önce bir D'yi öğrenelim ondan sonra söylersin. Ama aferin sana güzel öğreniyorsun babacığım. Hadi dön şimdi sıradaki videoyu izleyelim babacığım. Dön. <laughs> Spam benim ya. Spam benim. Şuna bak. Evet başlatıyorum. Haydi bakalım.
Bu büyük D.
<laughs>
A. Bu büyük D.
Bak büyük D.
Bu da küçük D.
Küçük D.
Vector şimdi sana büyük D ve küçük D'yi öğreteceğim.
Ya bak bu da başka bir video. Bak.
Bu büyük D, bu da küçük D.
Büyük D.
Deri ve deniz küçük olarak. Bu da deniz ve deri.
Gördün mü?
İnşallah öğrenmişsindir. Şimdi babaya söyleyeyim, tekrar söyle. Görüşürüz.
Ya bak ne kadar güzel öğretmişler.
Tamam görüşürüz bay bay.
<laughs> Videoda diyor ya hadi görüşürüz bay bay diyor ya ona diyor spam. Vay benim spam vay. Dön lan spa. <laughs> Ne öğrendin bakalım söyle şimdi öğrendiğini.
Büyük D, küçük D.
Aferin benim oğluşuma. Büyük D küçük D bu kadar. Aferin benim oğluşum benim. Ben seni ısırırım lan spam benim.
Baba C ile hayvan söyleyeyim mi?
<laughs> He.
Ne olur ne olur.
Tamam C ile hayvan mı söyleyeceksin? Söyle bakayım babacığım ne söyleyeceksin merak ettim. Hadi bakayım. Söyle C ile hayvan söyle.
Kozmo.
Aa, Kozmo olur mu lan? Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Sana demedi, sana demedi. Bana dedi, bana dedi. Bana dedi. Bak dur, bak lan Şirinler izle, bak ne güzel Şirinler izliyordum. Bana dedi, bana dedi. Bana dedi, sakin ol, bak ne güzel Şirinler izliyorsun. Vay Spa. <laughs> Evet, ben spalarıma. <laughs> Sizin sayenizde D'yi öğrettim. E'yi de birlikte öğretelim lütfen. Instagram'dan E harfiyle alakalı videolarınızı bekliyoruz. Yeni videoda görüşürüz. Schweizer. <laughs>